Hasnun Galip, İstiklal Caddesi'nde hep yürürken yanımda Galatasaraylı arkadaşım olmadığında şu sokaktan geçelim derdim. Deli misin derlerdi. Hep yol değiştirip bir paralelde Hasnun Galip'ten geçip tekrar İstiklal'e geldiği herkesin meşhur bildiği binadır Hasnun Galip. Fener deplasmanına oralara buraya bilet bulmak için sürekli her yerde ya Sami Yen'de dolaşırsın ya orada dolaşırsın falan. Dolayısıyla anısı çoktur. Başkalarına bir sürü tabii önceden spor olduğu eski sporcularımızın çok farklı anıları var falan. Böyle bu binanın son çeyrekte restorasyonuna başlayacağız. iki bin yirmi üçün son çeyreğinde projeyi tamamlamaya amaçlıyoruz. Şöyle mahcubiyetler yaşamak istemediğim için bunları söylüyorum. Her bir şey için bir çeyrek sarkabilir, biraz daha öne gelebilir ama hep sarkabilir diye düşünmek lazım. Sonuçta bir inşaat şeyi bu. Yatırım tutarı da yirmi bir milyon lira şeyinde. Bunu da yine ilk yatırım tutarları Y K tarafından finanse edilecek. Ada tamamen bağışlanacak. Bunlar finanse edilecek. Burada alt katı kulüp üyelerinin kullanımı için bir lokal gibi yeni bir sosyal tesis olsun diye şey yapıyoruz. Herkesin bu kadar anısı olan bir yer. Beyoğlu da eski Beyoğlu günlerine inşallah döner. Bizim de ufak bir katkımız olmuş olursa Galatasaray Kulübü olarak ne güzel. Üst katlarını ise kulübe ve Galatasaray Lisesi'ne hizmet verecek uzun süreli konaklama tesisi olarak düşünüyoruz.